Bugün şeye daha konsantre olalım. Bu ses işine. Önce geçen haftanın bir Docudiary'sine bakalım. Neler yapmışız hatırlayalım. Dediğim gibi hafif böyle bir gazetecilik ya da bir şeyi bilmeyenlere bir şeyi anlatmak gibi düşünün bu Docudiary'yi. Şimdi gelelim bugüne. Dinlediğimiz zaman kaydettiğiniz sesin nereye ait olduğunu anlayabilmeliyiz. Ha, illa bu coffee break olması gerekmiyor ama kafe mi, restoran mı, spor salonu mu, kütüphane mi, bahçe mi, neresi olduğunu anlayabilmemiz gerekiyor. Çünkü siz o sesi öyle bir yerde kullanmak için kaydediyorsunuz. Yani bir sound library gibi. Veyahut da ne bileyim ben başka ne olabilir? Orada fitness yapan veya makinenin üzerinde koşan birisinin ayak sesleri ve nefes sesleri duymuyorsanız orası o zaman ordinary, böyle sıradan bir yer olur. Kaydettiğiniz şeyleri de map üzerinde gösteriyorsunuz ve de fotoğraflarını da çekiyorsunuz. O zaman çıkalım.
Bu soğuk odada geçen geçmiş, giden gitmiş, ne kadar umrumda.
İsmini alabilir miyiz?
İsmim Öykü, soyadım Keskin.
Bugün ne öğrendin?
Bugün ses kaydetmeyi öğrendik. Ambiyans sesi, atmosfer sesi, öyle. Sesle çok iç içe geçtiğimi hissettim. Ve dünyadan koptum dinlerken ya da kayıt alırken. Çıkardığımda dünyaya geri dönmüş gibi hissettim.
İsmini alabilir miyiz?
Adım Argun. Macera.
<laughs> Gidiyor işte.
İsmim Mahir Ege. Bugün çektiğimiz bir ses, arı sesleri vardı. Onları çekmiştik çalılarda, arıları aldık. Güzeldi, biraz tehlikeliydi. Ürktük hafif. Yani çünkü çok gerçekten fazla geliyordu sesleri.
İsminizi alabilir miyiz?
Yusuf Akçura.
Hocam kaç yıldır bu dersi veriyorsunuz?
Yani stüdyo dersini mi diyorsun?
Evet.
Ne bileyim geldiğimden beri 10, 18 yıl oldu.
Peki şu ana kadar size getirilen en değişik, komik ses neydi?
Geçmiş 18 yıl içinde şu çok iyiydi, bu çok kötüydü ya da öyle bir ayrım yapmam çok zor. Ama her yıl enteresan, her dönem enteresan şeyler çıkıyor.